Dayım bana boyut davetlerini yapma dedi. Hatta Eşref abi de izin vermedi. Eşref abi dedi ki hani biz dedi Eylül gibi başlayalım. Şu kilitli davetler, sandık davetleri bitsin. Ama ben ikisinden de gizli şöyle söyleyeyim. Dayımdan da gizli, Eşref abiye de söylemedim. Boyut davetlerine kısmen başladım. Yani bunu fark eden arkadaşlarımız olmuştur. Çünkü boyut kapısının olduğu yere gittim. Orada gelenler, şu insan şeklinde gelenlerin çoğu boyut davetlerinin bir eseri yani. Boyut davetleri çok farklı bir şey ve şu saatten sonra kanalımız çok farklı bir konuma giriyor. Çok farklı bir davetler silsilesinin arasına girecek. Oo, şuna bakın. O zaman kim acaba? O bakın elinde asa var. Arkadaşlar herkese merhaba, yeni bir videoyla beraberiz. Bugünkü videomuzda çok çok merak edilen bir tane yaratık vardı. Bu Elzoza var, Elzoza. Elzoza'nın davetini hatırlıyor musunuz? Bir davet yapmıştım. Elzoza'nın davetinde bir tane insan şeklinde bir yaratık gelmişti. Şimdi ben Elzoza'nın davetini incelediğim zaman çift davet olarak gördüm. Yani iki tane davet. İki davet iç içe geçmiş. O zaman davetini yaptığım zaman ismini sordum. Elzoza demişti. Yanlış değilsem şöyle bir şey var. Kilitli davetlerin içinde olan bir davetti. Ama Elzoza kilitli davetlerin içinde değil. Yani Elzoza kilitli değil. Size şöyle hatırlatayım. Şey vardı, Kahin Yosi vardı. Kahin Yosi'nin şekline benzer bir şekli vardı, tipi vardı. İnsan kılığında. Bu geldiği zaman böyle ben ona sorular sordum, bir şeyler sordum. Benimle hiçbir şekilde konuşmadı, irtibat kurmadı. Elzoza'nın davetini diğer davetinin içinden çıkardım. Çözümleme yaptım daha doğrusu. Çıkardım ve o daveti şimdi yapacağım. Elzoza'nın davetinde gelen o insan yüzlü, insan şeklinde gelen yaratık gelecek ve onunla irtibat kurup onunla konuşacağız. Ona özel bir davet olacak. Sadece onun geleceğini tahmin ediyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Eşref abinin işleri vardı. Eşref abi gelmiyor. Ben bu aralar yalnız davet yapıyorum. Yalnız video çekiyorum. Eşref abi bugün aradığımda Eşref abi rahatsızlanmıştı. Eşref abi hastaydı. Yatak döşek yatıyor. Eşref abiye buradan Allah'tan acil şifalar diliyorum. Yani hastalığı şöyle, salgın varmış. Salgın gibi bir şey var. Öyle rahatsız olmuş. Çünkü Eşref abi çok çalışkan bir insan. Yani devamlı çalış çalış çalış. Ne oldu? Kendini hasta etti, bıraktı. İnşallah bir an önce videolara katılır, bir an önce yanımıza gelir. Şimdi Elzoza'nın yanındaki mahlukatın davetini yapacağım. Bir onunla iletişime geçmeye çalışacağım ve bakalım nasıl bir şeymiş, ismi neymiş, ne görevi varmış, neden o davetteymiş, onu hep beraber öğrenelim.
Ben ilk gördüğümde o davette ilk geldiği zaman bir de şöyle bir şey var. Beni tedirgin eder böyle davetler. İnsan kılığında, insan şeklinde olanlar biraz korkunçtur. Bugünkü videoyu çektiğim yer neresi biliyor musunuz? Bakın seçtiğim yere bakın. Tabi tel örgüyü gördüğünüze göre tahmin etmişsinizdir. Büyü çıkardığım yer. Büyü çıkardığım yer biraz aşağısıydı. Kızılcık ağacının kökünün olduğu yer. Buraya geldim. Çünkü burada farklı bir şey de görebilirim. Ha, büyü gitti. Büyü gitti. Büyünün burada bu bahçenin içinde 12 tane büyü daha varmış. Onu Arohan bize söyledi. Yani özel olarak buraya geldim. Belki devam eden bir şey var. Onu da görüntüleriz sizinle beraber. Belki de tamamen zaten gitmiştir. Yani şu an hiçbir şey kalmamış. Belki de başka bir şey görüntüleyebiliriz yani. Arkadaşlar size şunu açıklayacağım. O gün orayı kazarken ben farklı bir yerde buldum kendimi. O sırada tabii bir değişim oluyor. Yani bir orada bir mekan değişikliği oluyor. Bu mekan değişikliği olduğu zaman otomatikman oranın yeri de değişiyor. Oranın farklı bir şeyi de değişiyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız demiş ki video birden değişiyor. Hani video değişmese zaten yer değiştirmeyiz. Bu çok saçma bir soru olmuş. Hani bazı arkadaşlarımız öyle düşünmüş ama şimdi orada kazı yapılırken toprak bir anda değişiyor. O sırada değişiyor. İşte diyor bana şöyle diyenler var. İşte videoyu kesmişsiniz. Video kesik, orada niye öyle bir şey var? Arkadaşlar benim öyle bir ihtiyacım yok. Hani öyle bir görüntü koymaya da ihtiyacım yok. Öyle bir şey yaşandı. Ben de olduğu gibi size gönderdim. Hani olduğu gibi yolladım. Olduğu gibi videoya koydum. Of, kamera çok ağır. Evet, şöyle münasip bir yerde, düzgün bir yerde daveti yapabilirim. Elzoza bildiğiniz gibi kilitli davetlerin içinden gelen biriydi. Arkadaşlar bu arada bakın fındıklar toplanmamış. Yani böyle bahçeye normalde kimse giremez. Daha doğrusu kimseyi sokmazlar. Burası ıssız olduğu için buraya gelen de olmuyor. Yani buraya sahibi buraya gelmiş olabilse var ya, buraya yani toplanmamış yere kimseyi sokmazlar. Evet, burası uygun. Bismillahirrahmanirrahim. La yeduru ma ismihi şeyin fil ardı ve le fis semai ve huve semil alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yeduru ma ismihi şeyin fil ardı ve le fis semai ve huve semil alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yeduru ma ismihi şeyin fil ardı ve le fis semai ve huve semil alim.
Arkadaşlar koruma duasıdır. Koruma duasını sabah 3 defa, akşam 3 defa okuyabilirsiniz. Bu koruma duası kazadan, beladan, her türlü kötülüklerden, sıkıntılardan, büyülerin şerrinden, nazardan korur. Bunu her videoda tekrar ediyorum. Her videoda tekrar etmemin sebebi her seferinde bizi farklı kişiler izliyor. Çünkü videolarımız %70 bizi takip eden arkadaşlarımız izliyorsa %30 da %35 bazen yabancı arkadaşlarımız izliyor. İlk defa izleyenler oluyor. O yüzden tekrar ediyorum. O yüzden yani tekrarını yapıyorum ki onlar da öğrensin, onlar da bilsin. Şu an davete geçebilirim ve aslında şöyle bir heyecan var bende. Şimdi bu insan kılığında gelenler çok sırlı oluyor. Bir de size şunu açıklayacağım. Açıklamam da şu. Bir ara hatırlıyor musunuz? Eşref abiyle video yaparken ben size bir davetten bahsettim. Bu davet boyut davetleri. Boyut davetlerini dayıma sorduğum zaman dayım boyut davetlerini yapmayın dedi, yapma dedi. Hatta Eşref abi de izin vermedi. Eşref abi dedi ki hani biz dedi Eylül gibi başlayalım. Şu kilitli davetler, sandık davetleri bitsin. Ama ben ikisinden de gizli şöyle söyleyeyim. Dayımdan da gizli, Eşref abiye de söylemedim. Boyut davetlerine kısmen başladım. Yani bunu fark eden arkadaşlarımız olmuştur. Çünkü boyut kapısının olduğu yere gittim. Orada gelenler, şu insan şeklinde gelenlerin çoğu boyut davetlerinin bir eseri yani. Boyut davetleri çok farklı bir şey ve şu saatten sonra kanalımız çok farklı bir konuma giriyor. Çok farklı bir davetler silsilesinin arasına girecek. Boyut davetleri şu ana kadar çekilen davetlerin arasında hem en tehlikeli hem de en garibi olacak. Evet, şu an daveti yapabilirim ve davete geçebilirim. Şu an davete geçiyorum ve bakalım bu insan şeklinde El Zoza'nın yanındaki gelen kim? Hep beraber görelim.
Evet arkadaşlar, davet şu an açık. Boyut davetlerinin bir parçası gibi görünen de sayılır. Yani bu gelen davet boyut davetlerinin bir parçası da sayılır, öyle söyleyeyim. Davetlerin arasından ayrıştırıldığı zaman aynı boyut davetlerinin hükmünü taşıyor. Kameram ara ara takılıyor. Arkadaşlar bu arada herhangi bir şey görürseniz yani yorumlarda belirtin. Çünkü dediğim gibi ben yukarıda olduğum için şöyle eğilemiyorum. Kamerayı aşağıda tuttuğum zaman aşağısı görünüyor ve aşağıda görülen şeyleri ben görmüyorum. Çünkü ben önüme bakıyorum, yanıma, sağıma, soluma, arkama bakıyorum. Benim en çok merak ettiğim davetlerin içinde en çok merak ettiğim bu insan şeklinde kahin Yosu'ya benzeyen yaratığı gerçekten merak ediyordum. Onun konuşmasını bekledim aslında. O konuşabilseydi gerçekten çok güzel olacaktı ki konuşmadı. Konuşabilseydi, o da neden konuşmadı biliyor musunuz? İki davet iç içe olduğu için. Hani çift davet olduğu için. Şu an bekliyorum ama bakalım nerede görülecek. Oh, bakın. Bakın şuna bakın. Oh. Bu o değil. Şunun ağzına bakın. Bu davette ne işin var? İsmini söyler misin?
Bakın. Kara ifrit. Bakın bu davetin sahibi değil. İsmin nedir? Allah Allah. Kayboldu. Böyle bir şeyin gelmesi normal. Çünkü davetle boyuttan geçenlerden biridir. Yani öyle bir şeyin girmesi normal. Kara ifrit. Yüzü aynı kurt şeklindeydi ya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Of. Bakın kameramda takılmalar oluyor. Takılmalar olduğu için eğer ben bu çekimi bitirmeden kameranın başına bir iş gelirse çok kötü olacak. Hem davet yarım kalacak, hem o kadar emek boşa gidecek. Ve bilmiyorum, hiç istemem öyle bir şey olmasını. Halen gelmedi. Neden gelmedi? Yanlış mı oldu? Bir yanlışlık mı oldu? Onu da bilmiyorum. Ama yanlışlık olmadı. Benim çözümleme, yani %100 emindim. Eminim daha doğrusu. Böyle bir şeyin kameraya böcek kondu. %100 eminim diye düşünüyorum. Neden çıkmadı, neden görülmüyor onu da bilmiyorum. Dediğim gibi boyut davetlerinin bir parçası bu olacak bu davet. Eğer görülürse, çok iyi bir şekilde görülürse. Çok iyi bir şekilde görülürse bizim için de iyi olacak da. Görülmeyebilir. Eğer görülmezse ne yapacağız bilmiyorum. Oh! Allahu Ekber. Oo, şuna bakın. O zaman kim acaba? O bakın elinde. Elinde asa var. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhaba. Merhaba. Sen kim olduğunu söyler misin? Ben yüzyıllardır kaşiflik yapan bir yolcuyum. Ne yolcusu? Nerenin yolcusu? Ben boyutlar arası, davetler arası gezen bir yolcuyum. Sana bir şey soracağım. Boyut davetlerinde sen de gelmiştin. Elzoza'nın davetinde. Benimle hiç konuşmadın. Evet. Bir davetinde bulundum. Bahsettiğin daveti biliyorum. Ben her davete gelebilirim.